KARAMÜRSEL'DE, "Bu kadarına pes!" dedirten kesinti isyanı. Karamürsel ilçe merkezinde son dönemde sürekli tekrarlanan ve uzun süren elektrik kesintileri, esnaf ve vatandaşı isyan noktasına getirdi. Çarşı merkezinde onlarca iş yeri kesintilerden olumsuz etkilenirken, elektriksiz kalan hastalar ve küçük çocukları olan aileler, yetkililerin bilgilendirme yapmamasına tepkili. Kocaeli'nin Karamürsel ilçesi, günlerdir süregelen ve sürekli tekrarlanan elektrik kesintileriyle boğuşuyor. Özellikle çarşı merkezindeki esnaflar, kesintilerin işlerini sekteye uğrattığını ve büyük maddi kayıplara yol açtığını belirtiyor. Bilgilendirme yapılmaması tepkiye neden oldu. Kesintilerin düzensizliği ve süresinin uzunluğu, "Bu kadarına pes!" dedirtirken, vatandaşların en büyük şikayeti ise yetkililer tarafından hiçbir bilgi verilmemesi. Elektrik kesintilerinin hayatlarını zorlaştırdığını belirten ilçe sakinleri, özellikle şu konuya dikkat çekiyor: kesintilerin ne zaman başlayacağı, ne kadar süreceği ya da neden kaynaklandığına dair bize hiçbir açıklama yapılmıyor. Özellikle evinde küçük çocuğu veya hastası olan aileler, elektriğin ne zaman geleceğini bilemediği için büyük mağduriyet yaşıyor. Bu durum, temel bir hizmetin aksamasının ötesinde, vatandaşın sağlığını ve günlük yaşamını hiçe saymaktır. Esnaf mağdur, vatandaş tedirgin. Çarşı merkezindeki onlarca esnaf, elektrikle çalışan cihazlarının ve stoklarının risk altında olduğunu belirtiyor. Sürekli yaşanan arızaların ilçe ekonomisine zarar verdiğini ifade eden esnaflar, kalıcı çözüm talep ediyor. Esnaf ve vatandaşlar, kesintilerin bir an önce son bulması, arıza süreçlerinin şeffaf bir şekilde yönetilmesi ve kesinti öncesinde bilgi verilmesi için ilgili elektrik dağıtım şirketini ve yetkilileri göreve davet etti.